Selamünaleyküm arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Videoları tam çekemediğim için çok özür dilerim. Evet, başladık.
Süper güçleri kullanmak için iki süper güçten birini kullan.
Covid, Covid indirdim. Şimdi oynamaya başlıyoruz ve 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 bir evet arkadaşlar, adamdan başlıyor. Arkadaşlar bugün şeyim tam video çekemeyeceğim. Evet, seçim, seçimden olduğu için seçim kullanmayı planlıyorum arkadaşlar. O yüzden dışarıda çekiyorum. Ee, ben size böyle diyebilirim. Dışarıda çekemem. Ee, şu anda okuldayım. Dedim ki bir video çekeyim dedim. Ee, evet. Evet. Adamı donduralım. Adam don. Evet. Arkadaşlar belki video diyebilirim.
Harika! İlk maçını kazandın.
Ee, şimdi yeni indirdiğim için arkadaşlar oynamaya başlıyorum. Ee, video çekiyorum. Dışarıda çekiyorum. Pardon ama eğer e, videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İçeride çekecektim arkadaşlar. Ee, odamı temizliyorlar arkadaşlar. Tabii odamız var. Herkesin odası oluyor arkadaşlar. Şimdi odamız. Dışarıda çekiyorum. Şimdi oturmaya gidiyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de oynayın. Siz çok güzel bir oyun arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Ee, şimdi oturdum ve videoya başladım. Arkadaşlar video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olmayı da unutmayın. Arkadaşlar e, kötü çekebilirim. E, yanlışlıkla telefondan çekiyorum. Pardon. Aslında ben YouTube'a bilgisayarımla yayınlayacaktım. Bilgisayarım daha yapılmadığı için azıcık like var atsanız bilgisayarımla çekiyorum arkadaşlar. Öyle daha da iyi oluyor arkadaşlar. Bence. Ee, o yüzden videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim abone ve like'a ihtiyacım var arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur. E, o yüzden yani arkadaşlar e, bana azıcık da abone like atsanız çok güzel olur arkadaşlar. E, yani ne diyebilirim arkadaşlar? Siz video beğenin, like atın, ben size istediğiniz videoyu çekebilirim. Arkadaşlar ben altı yedi gündür video çekmiyorum. Hem de yıl olmuştur, ay olmuştur arkadaşlar. O yüzden ben video çekemediğim için çok özür diliyorum. İşlerim vardı. Deprem de oldu işte. Yardım vardım ettik arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz zaten. Öyle olduğundan arkadaşlar. O yüzden yapmamız lazımdı. Evet, adamda top. Evet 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 evet. Aa, gol olmasın. Oh evet arkadaşlar. Oh. Evet. Gol.
Evet, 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 evet. Evet, şut çektik. Aa, gol. dörde sıfır arkadaşlar. Bir tane gol mü atsın diyorum. Kendi kalesinden kurtardı. Gol. Aa, arkadaşlar ya. Boş verin. Bir şey olmaz. Golüm olmam. Aa! İki oldu. Ya. Adamı bir şey mi yapsak? Dondursak mı? Böyle yapalım. Böyle. Aa, arkadaşlar ya. Çok kötü biliyorum ama gol olmasın. Evet, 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 evet. Evet. Evet, kazandık. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar ee, video
Harika. İlk maçını kazandın.
çektim mi? Çekmedim. Şu an çekmişim ben bu kadar boş boşuna mı konuştum? Ya çekmemiş. Ya, tamam baştan çekelim. Boş boşuna koştuktan o kadar. Arkadaşlarla şarkı söyleyip başlıyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün video çekiyoruz. Arkadaşlar altı yedi gündür video çekmiyorum ve kafa oyunu, e, kafa topu oynuyoruz. Arkadaşlar bilgisayardan çekecektim. Olmadı arkadaşlar. O yüzden bilgisayarım bozuldu ve dışarıda çekiyorum. Ee, yani ne diyebilirim arkadaşlar? Böyle olması gerekiyordu. Oldu arkadaşlar, ne yapalım? O yüzden oynamaya başlayacağız. Arkadaşlar ne oldu ya? Siz biliyor Gel. on üç, on üç. Evet arkadaşlar. Ee, bilgisayarım bozuldu ve şu anda çarpı çekmem lazım. Evi temizliyorlar. O yüzden arkadaşlar merak etmeyin. Ee, bundan bir şey olmaz yani. Telefondan çekiyorum. Çok pardon. Şimdi olsun arkadaşlar. Bakalım bir. Rakip bulunuyor. Evet arkadaşlar, rakibimiz bulunuyormuş. Bakalım rakibimiz kim olacak? Arkadaşlar bunu niye böyle yaptığınızı biliyor musunuz? Ben bilmiyorum da. Şuradan belli olsun ya. Çıkalım mı? Baştan yapalım. Arkadaşlar yeni başladım. Şimdi video çekmemin amacı zaten bu. Şimdi gibi. Arkadaşlar iPhone'dan çekiyorum. Tamam, gözükmüş olabilir. Kötü de gözükmüş olabilir arkadaşlar. Like ve abone olmayı eksiltmeyin. Evet. Açılsın bir. İki dakika kaldı ve iPhone'umuzdan internetimizi açalım ve arkadaşlar videomuz bu kadar olması gerekiyor. Aa, odaya geçtim arkadaşlar. Sonradan hallederim. Başka bir videoda gelebilir arkadaşlar. G T A beş başka bir tane. Bütün videolardan gelebilir arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.